Selamünaleyküm arkadaşlar. Herhalde yeni gelenleri görebiliyorsunuzdur şu an. Ben bahsediyorum yine de. Biraz izleyebilirsiniz şöyle. Zibritleri saldım arkadaşlar bugün. Geziyorlar. Şu horozumuzu da buraya kapattım. Çünkü ona çok kızdım. Sebebi de arkadaşlar, tüm horozlara, civcivlere hepsinin üstüne çıkmaya çalışıyor. Çok ergen. Burada bir adet zibrit yumurtamız var. Onu kümesten aldım, yumurtlar yumurtlamaz. Çünkü kırıyorlar. Onu siz biliyorsunuz zaten. Bakın şimdi hepsini toplayacağım arkadaşlar. Yemi çok seviyorlar. Şimdi hepsi buraya gelecek. Maşallah demeyi unutmayalım arkadaşlar. Yeni gelenler, modifiyelilerimize. <laughs> Yeni gelen 1, 2, 3, 4, 5 tane modifiyeli var. Şunlar da var. Bunlar da gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzeller maşallah. Zibrit tavuğumuz yine yukarılarda geziyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Horozumuz deliriyor ama yapacağım bir şey yok. Yani yapabileceğim bir şey yok arkadaşlar. Çünkü herkese vuruyor. Hepsini vuruyor. Çok kötü kovalıyor. Bir de cüssel olduğu için hani bayağı bir kovalıyor. Bakın yerinde durmuyor. Salsam bunlara bile çıkmaya çalışıyor. O zibrit horozumuza bile çıkmaya çalışıyor. O derece bir şeyler olmuş. Kendi tavuğuyla katsam dahil öyle yapıyor. Bu da bizim yedek zibrit horoz. Bu da modifiyeliler arkadaşlar. <laughs> Şunlar modifiyeli şahinlerim benim şunlar. Şunlar. Çok güzeller maşallah. Ben çok beğeniyorum. Hadi yenge. Hiç kaçmıyorlar da böyleler arkadaşlar. Çok sevdim bunları. Dün gece geldiler zaten. Destek ekibindeki arkadaşlar biliyor. Fotoğraf atmıştım onlara da. Burayı da bir süpürdüm, temizledim şöyle arkadaşlar. Zibritimizin yeri değişti tabi. Siz belki bilmiyorsunuz. Onları da göstereceğim şimdi. Hatta salsam savaş çıkar mı acaba? Zibritimizi salsam. Arkadaşlar bıldırcınlarımız da burada. Şöyle salsak arkadaşlar. Bunları buraya bırak ellerimizin yerine kapattım. Netlik gitti.
Bunlar buradalar arkadaşlar birkaç günlüğüne. Şurayı hemen başlamamız lazım. Çok pardon. Burayı hemen başlamamız lazım. Bizim bu da burada yemiyor. Ta yukarılarda geziyor arkadaşlar. Şimdi kümeslerimize bir bakalım. Ha, size göstereceğim daha önemli, çok önemli bir şey var. Hatta ışığını açsam bir faydası olur mu? Olabilir. Arkadaşlar maşallah demeyi unutmayalım. Dün full burayla uğraştım. Tüm zamanım burada geçti dün. O yüzden hem video atamadım hem bunları getirdim falan derken. Böyle gördüğünüz gibi. Işığı kapatsam acaba daha net olur mu? Işıkla sanki daha iyi gözüküyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Çin bıldırcını aldık. Biraz tüyleri yolmuş ama tüy zamanı olduğu için normal. Bir de bunlar bu kadar oluyor zaten. Yumurta var mı bilmiyorum. Ama dün bir tane yumurtlamışlardı arkadaşlar. Sadece bir tane. Bugün var mı bilmiyorum. Hepsi burada. Yumurtlamışlarsa arkadaşlar siz yorumlara yazın. Ben de oradan okuyayım. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel bir yer yaptım onlara. Yumurta varsa siz yazın, ben alayım. Çünkü cidden göremiyorum arkadaşlar buradaki şeyleri. İçeriği göremiyorum. Bu taraftan taş da görünmüyor. O taraftan da bıldırcınlar falan derken. Bir de çok uçuyorlar arkadaşlar. Bunlar kuş gibiler. Bunları tekrar göstereceğim şimdi size. Birkaç daha göstereceğim bir şeyler var. Arkadaşlar buraya yeni modifiyeliye kardeşler geldi. Şöyle. Diğer videoda da sorduğum şuydu, bakın. Şuydu. Rengi blue ve cücekoşin. Şu gördüğünüz gibi. Ama motlet değil. Blue cücekoşin. Şu dışarıda gördüğünüz gibi aynı. Onların anaçlarına ait. Onlar tam rengini almış tabi. Bunlar daha rengini almamış. Yani almış da nasıl diyeyim? Hani motlet mi değil mi? O rengi tam belli değil. Şimdi bir yumurtalarımıza bakalım ne kadar var. Hem de yumurtatoplama gibi bir video olsun arkadaşlar. Bu bugünün yumurtaları.
3 tane 2 tane burada var. Tam net değil. 3 tane burada var. Maşallah arkadaşlar, maşallah demeyi unutmayalım. Şuraya yumurtlamamışlar. Şöyle göstereyim. Şurada var. Azıcık karanlık arkadaşlar. Yani kümesin içi karanlık. Kusura bakmayın siz de. Şimdi zibritlerimize girelim bir de. Zibritlerimizde var mı? Onu da bilmiyorum açıkçası. Ama var diye umut ediyoruz. Arkadaşlar bir tane de bunlar yumurtlamış bugün. Bizim kızlar bir tane buraya yumurtlamış. Bizim ispenç takım, bomba takım da burada arkadaşlar. Bunları inşallah nasipse üretip çoğaltmak nasip olursa. Bakalım. Bunların da erkeğini biraz azaldım arkadaşlar. Dişisi çok. Bunlar zaten bayağı yumurta yapıyor. Zamanında da bakmıştım. O zaman tabii YouTube yoktu. Yani YouTube yoktu derken benim YouTube hesabım yoktu. Olsa video çekerdim. Bunlar da inşallah üretmek nasip olur. Bir sürü var arkadaşlar maşallah. Birisinin boynu kanamış gibi sanki açılmış hatta ya. Muhtemelen çiftleşeceğim diye uğraşırken şu karşıda gördüğünüzün bir tanesinin boynu açılmış arkadaşlar azıcık. Buna bir yağ sürelim. Ha, dışarıda da zibritimiz çıkmış, kavga ediyormuş. Onu da görmedim, ayırayım. Gümüşler de çıkmış arkadaşlar maşallah demeyi unutmayalım. Şu gördüğünüz alanı. Hepsini kovalayayım bir arada. Hepsini bir arada ilk defa bir görün arkadaşlar. Zibritleri, cücekoşinleri, ispençleri ilk defa böyle görüyorsunuz. Tabi akşam bir de bunu toplaması var, onu da kardeşim falan yardım eder, ben toplayacağım. Burayı da zaten onlar yardım etti diye temizledim, yoksa temizleyemezdim. Susamışlar arkadaşlar, biraz su içsinler. Maşallah demeyi unutmayalım. Yürüyün lan modifiyeliler. Arkadaşlar benim modifiyelilerim. Bunları çok sevdim. Çok hoşuma gitti. Biraz daha bunları izleyelim. Şunun tavuğunu da oraya katacağım. Orada biraz şey yaptı.
Arkadaşlar çok güzel bir duygu şu an bunları böyle seyretmek. Bu Brahmaları geri gönderecektik. Ama bir olaylardan dolayı muhtemelen kalabilir. Tam bilmiyorum. Belki olayı anlatabilirim yani sonra ilerleyen zamanlarda. Şu blue'lar horoz arkadaşlar muhtemelen. Şu siyah da tavuk. Onlardan eminiz ama black motletlerden hiç bilgimiz yok. Onlar daha ufak çünkü. Arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 tane black motlet var. <laughs> Bizim bu zibrit dışarıda kalmış. Bu da büyüdü maşallah. Bunlar bir sürüydü arkadaşlar. İlk videolarımı izleyenler bilir. Bir tek bu kaldı. Ben de gittim şu tavuğu aldım ona. Şurada gördüğünüz. Bu tavuğu aldım geldim. İnşallah beraber büyüyecekler. Yumurtlamalarını görmek de nasip olur. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsini saldım. Bunların kümesini değiştirmiştim. Orayı Çin bıldırcınlarına verdiğimiz için gece, hatta gece değiştirdim. Bunları oraya aldım. Şurayı da hemen bir yapmam lazım ya da şu kümesleri burada indirebilirim. Siz de yorumlarda belirtin hangisini istiyorsanız. Mesela sizin dediğinizde yapabiliriz. Veya bakın bu da var, bunu da alabiliriz bu tarafa. Oradan çünkü onun üstüne çıkıp zibritler doğru dışarıya gidiyor. Bunların üstüne çıkıp buradan dışarıya gidiyor. Normalde şu tele kadar falan anca uçuyorlar ama bu taraflardan uçup gidiyorlar normal. Belki buranın üstüne bir kat daha tel çekebiliriz. Üstüne tül çekebiliriz. Siz nasıl istiyorsanız tabii siz de belirtin. Şöyle şöyle yap abi diye. Sizlere duyalım. Şuna bakın arkadaşlar. Şimdi Sivas süs tavukları var. Bir de Yıldıray Aksoy abim var. İkisinin de yumurta siparişi var. Ben kaza yapmadan 1-2 gün önce vermişlerdi. Yeni yeni ayaklanmaya başladım. Yani tam olarak evdeyim. İnşallah onların yumurtası birikiyor şimdi. O gördüğünüz yumurtalar. Onlara göndereceğim. Direkt ikisini çünkü biraz aksattım. Belki bir hafta, 1,5 hafta olabilir. Kaza yaptığımdan dolayı Allah razı olsun ikisi de göz yumdular. Yani kaza yaptın sıkıntı yok dediler. Tersliğe de bilirdi, yalan atıyorsun da diyebilirdi, inanmaya da bilirdi yani. O yüzden arkadaşlar onlara da teşekkür ediyorum buradan. İnşallah izleyip görürler.
Zibritler şunlar kavga ediyor arkadaşlar. Şunları bir ayırayım. Çünkü kavgadan yana değiliz. Kavga ettirmememiz lazım. Birbirlerine zarar vermesinler. Bunlar alışık değil yani, şuyla şu birbirine alışık değil. Biraz da kavga ederse, biri üstünlük sağlarsa bitirirler yani. O her zaman üstün olur. Öyle de bir durum var. Aslında çok az bir etseler olacak ama olmaz. Maalesef zarardan yana değil. En iyisi arkadaşlar altın zibritimiz. Şöyle kenara çekiliyor. Kenara çekiliyor. Kimse umursamıyor. Kimse onun umurunda değil. Altın zibritimiz yani nasıl şey olsa, nasıl diyeyim, dünya gitse umurunda değil. Şunlar yumurtladı mı diye de merak ediyorum arkadaşlar şu an. Oraya da bir bakmak istiyorum. Yani siz belki gördünüz, ben göremedim. Şurayı da çok sevdiler. Altı da deniz kumu. Şöyle göstereyim size. Bildiğiniz deniz kumu arkadaşlar. Onu da çok seviyorlar. Şu an bayağı iyiler. Teldelerdi, bir de bunlar telde bakılıyordu. Ben oradan getirdim. Ben tele de çok karşı bir insanım arkadaşlar. Telde çünkü hayvanlar mahvoluyor. Nasıl diyeyim? Kendi kendilerini mahvediyorlar çünkü ayakları falan çok acıyor. Ben bunları çok gördüm, şahit oldum. O yüzden telde asla hayvan bakmam arkadaşlar. Ben de hiç tel göremezsiniz. Civcivlerde dahil mesela civcivleri telde baksanız iyi olur. Nasıl iyi olur? Telde bakarsanız daha çabuk büyür. Kendi pisliğini yemez. Temiz olur. Ama telde bakmayıp toprak diyorum, talaşta veya tozda bakıp kirlendikçe temizlemek daha mantıklı. Çünkü tel ayaklarını falan sıkıştırıyor, mahvediyor. Ben hiç sevmiyorum. O yüzden ben tozda bakarım veya ne bileyim yani tozun üstüne toz sererim altına. Öyle büyütürüm. O bile bana daha iyi geliyor. Bunlar zibritlerle çok kavga edecek arkadaşlar. Bu gümüşler kümese alışamadı daha. Gümüşler de şu tavuğumuz yumurtlamak üzere. Öyle bekliyorum. Diğeri de biraz daha zamanı var ama az kaldı. Habeşimiz de kesti arkadaşlar şu an. Habeşten de bekliyorum aslında. Modifiyelim. Yine buraya pustular arkadaşlar, Brahmalar, cücekoşinler de orada. Şimdi videomuzu bitirelim. Videoda da yine sorular soracağım arkadaşlar. Eğer videoda sizin hani abi şunu şöyle yap dediğiniz bir şey varsa belirtirseniz çok iyi olur benim için. Öyle şeyleri tabii ki çok bekliyorum ben de sizden. Öyle şeyleri çok bekliyorum arkadaşlar. Çünkü cidden onlar çok önemli benim için.
Şimdi videoyu kapatacağım. Yine sorular soracağım bilenlere. Yine hediyelerimiz var arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bir maşallah demeyi de unutmayalım arkadaşlar. Herkes bir maşallah yazarsa yoruma. Teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyorum yani bir maşallah esirgemeyin bizden. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.